Altı sezondur ekranlara damga vuran Kuruluş Osman'ın en sevilen kahramanlarından Bala Hatun'la kalbimizde kocaman bir yer edinen Özge Törer bu hafta Dizi T V'nin özel konuklarından. Güzel oyuncu çekim için hazır. Bekletmeden yanına gidelim. Sevgili Özge Törer, programımıza hoş geldin. Sorularımız için heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Yani umarım acımasız değildir sorularımız. <laughs>
Şimdi ne desek boş. Dilersen hemen başlayalım.
Başlayalım.
Bala Hatun'da imrendiğin ve keşke benim de böyle bir özelliğim olsaydı dediğin şeyler var mı?
Hisleri. O kadar kuvvetli ki e, öngörüleri. Öyle olmak isterdim. Bir şeyleri önden sezmek.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Sizi görünce heyecanlandım. Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah. Kızım. Begüm Hatun'a mı? Yok. O olmaz.
O nedenmiş o?
Benim gözüm o hatunu hiç tutmadı. Ona kale emanet edilmez.
Kuruluş Osman muhteşem bir plato içinde çekilen dev bir prodüksiyon. Özge Törer'in bu alan içinde en sevdiği yer neresi?
Her şey, her mekan, bütün yapılarımız, hazırlık sürecimiz dahil beni etkileyen şeylerden birisi. O yüzden bir taneyi seçecek olursam herhalde ilk olarak anlamı bende büyük diye Osman Bey'in otağı tarafı diyebilirim.
Osman, Alp'ımıza kıymışlar. Alaaddin'i esir etmişler. Ya vezir davetimize icabet etmezse? Bu topraklar için başka bir beyle itibar ettiğini söylerse halifeye? Gonca'yla Holofire edersin ha? Yine gözünden bir şey kaçmaz. Hele diyesin onca derdin arasında. Nasıl anladım?
Bala'nın en sevdiğin aksesuarları hangileri?
Başlık aksesuarlarımızı çok seviyorum. Ee, onun dışında kıyafetlerimiz zaten bütün ihtişamıyla beraber kendini gösteriyor. Ama e, dediğim gibi başlıklar ve takılar daha çok dikkatimi çekiyor.
Kuruluş Osman duygusal ve aksiyonlu sahnelerinin yanı sıra eğlenceli anlarıyla da çok sevdiğimiz bir yapım. Özge Törer'i Kuruluş Osman macerasında en çok güldüren karakter kim diye sorsak?
Ülgen karakteri. Yani Begüm'ü normal hayatta da çok seviyorum ve bizi çok fazla güldürüyor kendisi. Ee, ama karakteri olarak da o kadar temiz oynuyor ki ben en çok ona gülüyorum.
Huh!
Zukkumun kökünü yesin o alçak Moğollar. Geberisçeler.
Ana niye öyle dersin? Benim babam da Moğol'dur.
Tövbe tövbe. Lan ben onu mu derim?
Gazi, oğlum Cerkutay Bey gibi yiğitlerin yeri ayrıdır. Bizim kızdığımız zalim olanlar, kalbi taşlaşmış olanlardır.
Anladın?
Aksiyonsuz bir Kuruluş Osman düşünülemez. Özge Törer'in aksiyonda zorlandığı anlar oluyor mu?
Koreografilerde çok zorlanmıyorum ya da sevdiğim için herhalde o zorluğu fark etmiyorum. Ama mekanlar bazen zorlayabiliyor. Yani malum orman, balçık, taşlar, kayalar vesaire. Biraz onlar sıkıntı oluyor.
Vallahi iyisin ya.
İyiyim Osman Bey. Seninle sırt sırta cenk etmeye hazırım.
Ben de öyle, ben de öyle. Dur! Bala! Hele şunlara bak ne görürsün ha?
Bizi görürüm Osman Bey. Gençliğimizi görürüm. Ancak biz eskiden daha hızlıydık. Haydi Osman Bey!
Hala hızlıyız.
Bala ile bütünleşmiş en belirgin özelliğini ne olarak görüyorsun?
Ee, cesareti diyebilirim. Benim de biraz gözü karalığım vardır ve o iki ortak özelliğimiz birleşince iyi oluyor herhalde. <laughs>
Ben senden çok evvel sevdalanmıştım Osman Bey'e.
Sevdaymış. Sevda ha? Sen sevdayı ne bilirsin ki? Sen beni korkutamazsın Begüm. Ya kendi isteğinle gideceksin ya da ben seni göndermesini bilirim.
Bu obada herkes sana boyun eğse de ben eğmem. Sen beni kovarsın diye de hiçbir yere gitmem. Bu obaya beni Osman Bey davet etti.
Severek çektiğin sahnelerin ortak özelliği nedir diye sorsak?
Okurken heyecanlandığım sahneler aslında. Yani acaba bunu nasıl yapabilirim, nasıl doğru yansıtabilirim diye kafamda soru işareti uyandıran gerek duygusal gerek aksiyon koreografi olarak beni zorla, zorlayan sahneler yani nasıl diye.
Son zamanlarda çektiğin böyle bir sahne oldu mu?
Evet oldu. Özellikle o Halime'nin e, uçurumdan düştüğü sahnede hem fiziki olarak hem de psikolojikmen öyle bir durumun içerisinde bulunmak sanırım mekanı çok güzel kurgulamıştık. <laughs> Zorladı.
Meryem!
Meryem!
Meryem! Meryem! Meryem! Tut ver elini. Meryem ver elini kızım.
Balam!
Tut. Tut kızım ver elini. Tut. Osman! Gücüm yetmez sana. Tut. Tuttum. Tuttum. Gücüm yetmez. Hadi hadi. Yapamıyorum. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım asla. Ne olur bırakma. Tamam yavrum buradayım. Geçecek. Osman yetiş! Yetiş! Ver yerini ver. Ver, ver kızım yerini ver. Tut, tut. Ver.
Kendim.
Hadi.
Osman Bey ve Bala'nın yüzlerce muhteşem sahnesine şahit olduk. Hepsini de çok sevdik. Özge Törer'in altı sezon boyunca yüreğine en çok dokunan, en sevdiği sahne hangisi?
altı sezonda en sevdiğim sahne, yani her sahneyi seviyorum. Ama herhalde en anlamlı olarak ve hikayenin kırılma noktası olarak e, Osman'ın Bala'ya vas-, babasının vasiyetini açıkladığı sahne diyebilirim.
Babam ölmeden evvel bir vasiyet bırakmış. Yeni bir hatun almamı ister. Babamın vasiyetidir. Yerine getireceğim.
Osman Bey ve Bala Hatun aşkını en yalın haliyle anlatmanı istesek neler söylersin?
Tek bir hayal uğruna iki kalbin birleşmesi diyebilirim. Çünkü iki insanın kalbi tek bir düşle birleştiği zaman beraberinde sevgiyi de besliyor, güven de oluşuyor, sadakat zaten geliyor. Ama eğer e, hayal düş konusuna ters düşerlerse zaten sıkıntı olurdu.
İkili arasında aşktan daha fazlası var diyebilir miyiz?
Kesinlikle.